Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlerle beraber bir tanıtım videosu çekeceğim. Bu tanıtım videosunda Bandicam'da nasıl video çekilir ya da nasıl ses kaydı yapılır ya da nasıl kayıt yapılır arkadaşlar, onu anlatacağım. İlk öncelikle Bandicam'ı kurmanız lazım. Sonra yüklemeniz lazım. Bu yükleme en az 15 ya da 20 dakika sürer. Ama açalım buradan. Tabi kurduğunuz zaman direkt ama direkt karşınıza bu çıkması lazım. Tabi bu çıkarsa çok kolay olacak. Bu Windows 7, Windows 8, Windows 9, Windows 10'a gerekli. Hemen başlayalım. Burada bir tane genel, bir tane video kısmı, bir tane görüntü kısmı, pardon, ben çıktı bir tane bilgi kısmı var. Bunlar çok çok gerekli bir şey arkadaşlar. Gereksiz diyecektim yani. Hemen başlayalım. Genelde arkadaşlar sizin çıktı klasörü var. Buradan açabilirsiniz. Bandicam pencerede, yani Bandicam daima pencere derseniz daima pencerede olur. Yani bilgisayar açtığınızda direkt sesinizi kaydeder. Bandicam sistem tepsisini de kapat. Yani başlat demek, ben onu bilmiyorum. Windows başlatığında Bandicam'ı başlat. Bu zaten kurum yaptığınız zaman direkt ama direkt bunlar size yüklü olarak çıkacak. Tek şu yükler çıkmayacak arkadaşlar. Kayıt otomatik başlat kısmından otomatik kayıt başlamak için zamanıncı kur, onu zamanı kurmayın, yoksa zaman azalır, çok azalır zamanlarınız. Bir tane gelişmiş şey var arkadaşlar. Bu da çıktı, yineleme, lisanslı ve diğer kısım var. Bu da bir şey yok artık, bunu ellemeyin. Ya da sıfır derseniz bütün her şey sıfırlanır. Yaptığınız <laughs> görüntü bir sıfırlanır arkadaşlar, onu söyleyeyim. Görüntü kısmında şey yakalama kısmı ve de format kısmı var. Yakalama kısmı kısa yol T, ekran yakalama yinele, fare ya da yani deklanşör kısmı var arkadaşlar. Bunlar kurulum yaptığınız zaman hepsinde arkadaşlar bunlar direkt ama direkt karşınıza çıkar ve olarak çıkar arkadaşlar. Format kısmında ise BMP, PNG, JPG normal, JPG yüksek kalite tıklayın arkadaşlar. Mesela, kurduğunuz zaman direkt ama direkt JPG yüksek kalite kısmı direkt karşınıza çıkar. Bir aşağısında animasyonu grafik olarak nasıl kaydedilir, buna hiç gerek yok. Çıktı klasörü ise yaptığınız videolar, çektiğiniz resimler direkt buraya yüklenir. Ben çekmemişim, tek bir video çekmişim. Bir kısmında çıktı kısmından bir altında ise istediğiniz zaman o videoyu bir kere dokunup, yani bir kere dokunup oynat kısmı basarak videonuz nasıl çekmişini yapabilirsiniz. Aynı şekilde bir daha basıp düzenle kısmına basıp arkadaşlar videonuzu düzenleyebilirsiniz. Yükle kısmını ise onu ben bilmiyorum. Bir daha tıklayıp videonuzu silebilirsiniz. <clears throat> Bilgi kısmında ise arkadaşlar Bandicam'ın versiyonu var.
Daha çok kayıt istiyorsanız, yani daha iyi kayıt yapmak istiyorsanız kaydı basıp çevrimiçi satın alabilirsiniz ya da satın alma kısmında ise sol alt köşesinde, yani sağ alt köşesinde arkadaşlar satın alma ve kayıt düğmesi var. Satın alırken bu en az size 122 ya da 145 lira masraf olacak. Kayıt olmak isterseniz Bandicam biraz internette bir versiyonu var. Oradan kodu alıp buraya yapabilirsiniz. E-posta adresiniz arkadaşlar. Bunu alamadınız diyelim arkadaşlar. Bu Bandicam'ın alt köşesinde, sağ alt köşesinde satın almak istediğiniz yerin arkadaşlar ana sayfası ve URL'si var. Buraya tıklayarak direkt satın alma işlemi yapabilirsiniz. Bandicam arkadaşlar size 10 dakikada 15 dakika falan toplar arkadaşlar. Burada arkadaşlar PlayStation gibi göstergesi olan yer arkadaşlar oyun kayıt modu arkadaşlar. Burada ise ekran kayıt ediyor. Yani ekrandaki bir menüyü kayıt edebilirsiniz. Bir tanesi cihaz kayıt modu var arkadaşlar. Burada dosyalar var. Yani çıktı kulesi açabilirsiniz arkadaşlar kendinize. Buradan istediğiniz bir menüyü buradan çekebilirsiniz. Yani fotoğraf makinesi gibi. Şurada küçük bir noktacık var ya da kutucuk var. Oraya basarak istediğiniz zaman onu basit ya da geçmiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu video oyun gezegeni tarafından yapılmıştır arkadaşlar. Yani o orijinal bir video oldu. Arkadaşlar dediğim gibi eğer daha çok video istiyorsanız arkadaşlar sayfayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir şey yok, bu da hepsini anlattım size. <laughs> Yani anlatacak bir şey kalmadı. Bir şey anlatacağım arkadaşlar tek size. Bu versiyon yani Bandicam'ın özel versiyonu tam tamına 139 milyon 99 kuruş. Eğer Bandicam'a kayıt olmak istiyorsanız arkadaşlar Bandicam'ın özel bir versiyonu var. O sayfadan size bir kod gelecek. O kodu yazarak bir de e-posta adresinizi arkadaşlar buraya kaydedebilirsiniz. Satın alma işlemimiz arkadaşlar sağ alt köşede, yani benim oyun gezegenlerim bu videoyu izlerseniz videonun tam alt köşesinde arkadaşlar bunun URL'si yazıyor. Satın almak isterseniz işte dediğim gibi 149 milyon 99 kuruş ödemeniz lazım bu video için arkadaşlar. Bana değil tabii ki de. <laughs> Bana değil tabii ki de. Videonun özel sayfasında arkadaşlar. Bu kadar bugünlük video arkadaşlar. Bir tane araba işi indirmiştim arkadaşlar. Onu oynadım. Hepsini yaptım arkadaşlar. Oyun arkadaşlar yani Need for Speed arkadaşlar. Pazartesi günü gelecek arkadaşlar. Metin 2 ise yarın gelecek. Daha çok video sonraki video beğenmeyi unutmayın. Farklı oyunlarda farklı videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ya da hoşçakalın.